İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Base Building serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, ilk olarak geçen derslerde yazdığımız bir satır üzerinde bir inceleme yapacağız. World Controller C Sharp dosyasında start metodunun içerisinde e, for döngülerinde her seferinde yaptığımız şu register tile type changed callback işleminde biraz e, uzun bir şekilde yazdık burayı. Hem onu biraz daha açık bir hale getirelim. Uzun bir tek satır yerine bunun birkaç satırda da yapmak mümkündü. Şöyle e, tile ile başlayan kısmı başından sonuna kadar buradan alıyorum. Ctrl X ile kestim. Onu oradan çıkardım. Çünkü şöyle yapacağım. Onu bir üst satırda bir action tanımlayacağız. Yalnız action kullanabilmemiz için e, Alt Enter'a basıyorum ve en yukarıya System Action Namespace'in dahil edilmesini sağladım. Onu bir göstereyim. Şu en üstteki Using System. Şimdi action tanımlayabileceğiz. Tip olarak tile tipinde olmak üzere action'ın. Mesela my lambda diyelim. Bunu birazdan sileceğim. Şimdi sadece göstermek için yapıyorum. Ve Ctrl X ile kestiğim biraz önceki kısmı aldım, buraya koydum. Böyle yapınca biraz önceki kestiğimiz parantez içerisine my lambda e, yazarak aynı işlemin görülmesini sağlamış olduk. Deminkinden bir farkı yok aslında şu anki e, yapılan işlemin ama sırf ben size MyLambda'nın ayrı bir şekilde tanımlanıp kendi ismiyle böyle kullanılabildiğini göstermek istedim. Çünkü bunun bir avantajı daha var. Gerekseydi eğer şöyle yapabilecektik. Yine tile data için yazalım. Yani sileceğim gene. Ama şöyle diyebilirdik. Unregister işlemi yapmamız gerekseydi eğer yine MyLambda'yı kullanarak unregister işlemi yapabilecek durumdayız şu anda. Deminki durumda öyle bir imkan yoktu. Çünkü e, MyLambda isimli özel bir değişken tanımlamadan doğrudan kullandığımız için tekrar zaten o haline geri getireceğim şimdi. E, unregister'ı siliyorum. MyLambda nedir? Tile diye başlayan kısım şurada. Onu kopyalayayım. MyLambda'nın üzerine getirip yapıştırırsam bu şekilde ona bir değişken ismi vermeden her iki şekilde de e, aynı sonuç olmakla birlikte bir tanesini de açık olarak MyLambda isimli bir değişken üzerine yükleme yapıyoruz onun üzerinden. Bunu neden gösterdim? Ee, birazdan değiştireceğiz bunu. Yani bu satırda tekrar bir düzenleme yapacağız. Ama ondan önce bazı tanımlamalarımız var yapılması gereken. Genelde bu World Controller C Sharp dosyası içerisinde olacak bunlar. Mesela bir tanesi yukarıdaki public sprite floor sprite'tan sonra yazalım. Bir private tanımlamamız var. Dictionary. Dictionary'nin içinde tuttuğu veri tipleri tile, ve game object olsun. İsmi de tile game object map, yani tile bilgileri ve game object bilgilerini ikili gruplar halinde saklayan bir dictionary yapısı olsun bunun ismi. Ve atamasını da tanımlamasını yaptık. Atamasını da start fonksiyonu içerisinde şu world'ün hemen altına yapalım. Diyoruz ki tile game object map eşittir new dedik. O zaten kendisi otomatik tamamladı. Bunu birazdan kullanacağız. Kullanacağımız yer yine biraz önceki for döngülerine geri döndük. Şu biraz önce incelediğimiz satırda. Ona gelmeden önce e, tile game object belirlendikten hemen sonra araya giriyorum. İşte biraz önce oluşturduğumuz map'in içerisine yeni bir ekleme yapıyoruz burada. Ekleme bilgilerinden bir tanesi tile data, diğeri de tile game objects. Böylelikle saklamış olduk onu. Birini kullanarak birini kullanarak diğerini e, veya diğerini kullanarak ötekisini her iki şekilde de e, elde edebiliriz, beraber sakladığımız için. Evet, geldik e, register işleminin yapıldığı satıra. Burada artık şöyle yapacağız. Bu ifadeyi gene bir kez daha sileyim önce. Böyle yapınca daha iyi anlaşılıyor. E, şöyle sadece aç kapa parantez var. Bunun içerisinde sadece metodun ismini yazacağız. On tile type changed. Özellikle bir bilgi göndermemize e, gerek kalmayacak. Yani tile game object'in ne olduğu bilgisi şu metodun içerisinde hesap edilecek. Burada hata göstermesi sebebi şu. E, henüz daha e, on tile type changed metodunda gerekli değişiklikleri yapmadık. Nedir onlar? E, iki tane parametre alır tarzda yazmıştık daha önce. Şimdi artık öyle değil. Tek parametreye indirmemiz lazım. O yüzden şu virgülden itibaren ikinci parametresini, yani tile game objeyi parametre ile göndermeyeceğiz. O işlem bu metodun içerisinde en baş kısımda yapılacak. Şöyle en başa yazacağız şimdi onu. Ama öncelikle bazı kontroller yapalım. Mesela bir tanesi şöyle olsun. Tile game object map içerisinde belirtilen veri ikilisi bulunmuyorsa, tabii önce key'i kontrol ediyoruz. Tile data'nın ifade ettiği bir key yok ise bunu eşittir false diyerek belirtiyoruz. False ise o zaman yapılacak işlem bir debug satırı öncelikle log error. İfadeyi de şöyle açık olarak yazalım. Tile game object map doesn't contain the tile data ve hemen bundan sonra da return ile buradan çıkması lazım devam etmeden. Bu birinci kontroldü. Bu kontrolü geçince artık e, game objeyi belirleyebiliriz. Onun için tile alt çizgi go isimli bir game obje tanımlıyoruz. Nereden? Map'in içerisinden okuyacağız. Artık var çünkü onun içerisinde olduğunu düşünüyoruz. Tile data'nın gösterdiği game objeyi okuduk. Peki gerçekten okuyabildik mi? Bir de onu kontrol edelim. Eğer bu tile game objesi Burada bir null kontrolü yapalım. Eşitse null, yani null ise yine aynı deminki gibi bir debug nokta log error diyeceğiz. O da şöyle olsun. Tile game object map, daha doğrusu map'in maps returned game objesi, geriye döndürdüğü game obje is null diyelim. Bir de ünlem işareti koyalım. Ve hemen peşinden de return ile çıkalım. Kontrolleri geçtikten sonra zaten e, biraz önce şu tile go'lar hata gösteriyordu. Onu tamamladığımız için eskisi gibi e, normal şeklinde döndü burası. Hesaplamalarını yapan diğer if kısımları zaten burada vardı. Şimdi bir de metot yazacağız. Bu bütün tile game objeleri destroy eden. Onu şimdilik kullanmayacağız ama daha sonradan kullanacağımız kesin. Şimdiden yazalım. Yine World Control'ün içerisindeyiz hala. Tekrar en başa döndüm. Çünkü başka bir namespace lazım olacak. Önce onu bir yazalım. Using system nokta LINQ. Onu kullanacağız. Nerede kullanacağız? Update'ten sonra aşağıya doğru iniyorum. Şöyle boş bir update metodumuz var. Ondan sonra araya yeni bir metot gireceğiz. Şöyle destroy all tile game objects dedikten sonra şöyle yapacağız destroy işlemini. Bir while döngüsü açacağız. While döngüsünün içerisinde sürekli tile game object map'in boş olup olmadığı kontrolü yapılacak. Yani count'u Ctrl Z, count'u sıfırdan büyük olduğu müddetçe yapılacak işlem şu olacak. Öncelikle bir tile data oluşturalım. Eşittir. E, tabii map'ten okuyoruz. Tile game object map'ten. E, şöyle yapmak en mantıklısı. Daima e, first ile geleni alıp onu destroy ederek birer birer azaltmak en mantıklısı. Hemen peşinden game objeyi oluşturalım. Tile alt çizgi game obje eşittir. Yine okuma yapıyoruz map'ten. Map'in içerisinde tile data'nın gösterdiği hangisi ise onu okusun. Sonra artık kaldırıyoruz onu. Tile game object map'ten remove ile tile data'yı kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra bir de unregister işlemini yapıyoruz. Tile data'nın nokta, biraz önce göstermiştim size dersin başında. E, ismi belli olursa unregister da yapabiliyoruz. Yani sadece ismini ver, veriyorsak on tile type changed ve en sonunda destroy işlemini yapmak için parantez içerisinde tile game object dememiz yeterli geliyor. Dediğim gibi bunu sonradan kullanacağız ama bu metodu şimdiden yazdık. Bir de e, yine sağ tarafta models klasörün içerisindeki tile C Sharp dosyasını ekrana getiriyorum. Orada bir bağımsız ayrı bir düzeltmemiz olacak. Şu Enum'u tile class'ın içerisine koymuşum daha önceden, class'ın içerisinde. O yüzden buna her ulaşmak istediğimizde tile nokta tile type dememiz gerekiyor. Halbuki buradan kontrol X ile keser, dışarıya taşır isem şöyle, o zaman ona gerek kalmayacak. Düzeltmeleri yapabilmem için kolaylık sağlaması bakımından sağ taraftan Start Solution with Analysis özelliğini açıyorum. ReSharper'ın bana dokuz tane hata olduğunu söylüyor. Tıklıyorum. Birer birer ilgili yerlere beni götürecek. Mesela bir tanesi burada. Artık tile nokta dememize gerek yok. O yüzden tile nokta, zaten bütün hatalar bu şekilde. Hepsini düzelteceğim. Fazla uzun sürmeyecek. Mouse controller içerisinde var. Yine aynı şekilde baş kısmını siliyoruz. Çünkü ona gerek kalmadı artık. Kontrol S. İki tane daha var. İki dosya daha daha doğrusu. Bir tanesi de bu. Pardon. E, deminki de mouse controller'dı galiba. Neyse. E, sonuç itibariyle tile nokta tile type yazan tüm yerlerdeki fazladan olan tile kısımlarını sildim. Böylelikle okuması okunabilirlik bakımından daha iyi olacak. Evet, kontrol S ile kaydettik. Sağ alt köşede check gördü, gördüğümüz için herhangi bir hata kalmadığını anlıyoruz. Şimdi bu tamam. Buna biraz ara verelim. Bir image dosyası var yeni. Derse başlarken e, verdiğim, yani bu videonun açıklama linkinde verdiğim dosyanın içerisinde şu resim dosyasını göreceksiniz. Wall isimli. Bu üzerinde işlem yapılmış bir multiple sprite, iki D sprite'tır. Ama bunun nasıl oluşturulduğunu, özellikle en çok şunu kullanacağız. Sağ alt köşeye bakarsanız en basit şekli bu. Onu kullanacağız ama nasıl yapıldığını göstermek için sileyim ben bunu. Wall isimli resmi buradan delete ile siliyorum. Şöyle işlem. Images klasörünün altında eğer yoksa Installed Objects isimli bir klasör açalım. Sağ butona tıklayalım. Import New Asset diyelim. Ben tabi resim dosyasını masa üstünde barındırıyorum şu anda. Sizin öyle bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Çünkü dosyanın içerisinde zaten hazır olarak var ama ben nasıl yapıldığını gösteriyorum sadece. Wall P N G dosyasını çift tıkladım. Önce ayarlarını yapıyoruz. Texture tipi iki D olacak. Sonra Pixels per unit otuz iki olacak. Generate Mipmaps'i kaldırıyoruz ve filter'ı da no filter yapıp apply diyeceğim. Hatta hazır onları değiştirmişken sprite modu da multiple yapıyorum. Çünkü parça parça resimlerden oluşuyor. Apply düğmesine tıkladım. Şu alt kısımda gördüğünüz gibi her birini ayrı ayrı seçebilecek haldeyiz şu anda. Tek yapmamız gereken sprite editörü açmak. Orada da şimdilik dediğim gibi şu en basit olanı kullanacağız sadece. Ona çok yaklaşıp mouse'un sol butonuyla bir seçim yaparsak, yalnız şu yukarıdaki kısmı tam yukarıdan başlatıyoruz. otuz ikiye otuz iki, pardon.
otuz ikiye otuz ikilik bir alan seçmiş olduk ki zaten o kadardır görüntüdeki resimde. Yani sadece pivot point'ini bottom left yapıyoruz. Şu sol alt köşeye geldi. Mavi, içi dolu mavi kürecik sol alt köşeye geldi. Ama burada hala center yazıyor. Bottom left. Bu bazen oluyor böyle. Şöyle yapalım. Revert dedim. Eski haline geri getirdim. Bir daha yapıyorum aynı işlemi. Bazen oluyor çünkü böyle. Seçim yaptım. Diğer şeyleri hepsi tamam. Sadece pivotu bottom left yapmak istiyorum. Onu bir türlü kabul etmedi. Şöyle yapalım. Apply diyelim. Bunu kapayalım. Bir daha açalım Sprite editörü. Tekrar yakınlaşalım. Bu seçiliyken pivot point'ını bottom left yapıyorum. Bu sefer oldu. Orada küçük bir bug var sanırım. Bazen kabul etmiyor ama şimdi kabul ettirdik. Evet, sol alt köşeye gelmiş. Apply dediğimize göre kapattım. Evet, o resmi kullanacağız. Onu şimdilik bir kenara bırakalım. Gelelim şu düğmelerden bir tane daha yapmaya. Daha önceden sadece Bulldoze ve Build Floor yapmıştık. Build Floor'un üzerine tıklıyorum. Ona tıklar tıklamaz kanvasının altında ilgili yerde kendisi görüntüye geldi. Bundan bir tane Kontrol D ile kopya alıyorum. Biraz sıkıştırdı ekranda. Build menüyü tekrar seçer. Sağ taraftaki Recalc Size, şu uzun buton. Ona basacak olursak yine butonların yüksekliği tekrar ayarlandı. Şu en son oluşturduğumuz kopyayı alıyorum. Sürükle bırak tekniğiyle Build menünün altına götürüyorum. Şuradan. Böylelikle en yukarıya taşımış oldum. İsmini de düzeltelim. F ikiye bastım. Bunun ismi Build Wall olacak. Duvar için kullanacağız bunu. E, görüntüdeki yazısını da düzeltmek için altındaki text'i seçiyorum. Orada da yine Build Wall ifadesini yazıyorum. Enter'e basmıyorum yalnız. Evet. E, bunun bir de on click özelliğini kaldıralım. Çünkü kopyalayarak yaptığımız için diğer butondan e, ondan kopyalanarak geldi on click. Daha sonradan yapacağız onu. Şimdilik eksi butonuna basarak kaldırdım. Şimdilik bir şey yapmadık. Sadece ekstradan bir e, şuraya yeni bir buton eklemiş olduk. Bulldoze neydi? Kaldırıyordu. Build floor oluşturuyordu. Build wall düğmesini ekledik. İşlevini sonra yapacağız. Ama hazırlık için bazı değişkenler tanımlamamız gerekecek. Bir de onları yapalım. File, Save Scene, Save Project diyelim. Visual Studio'ya geçelim. Orada Mouse Controller içerisinde en yukarıya bir yeni değişken tanımlayarak devam edelim.
Private'dan sonra yine private olacak. Hatta tile type'tan sonra da olabilir. En sona bool cinsinden ismi şöyle: build mode is objects isimli bir, ilk değeri de hatta false olan bir değişken tanımladık. Bunu nerede kullanacağız? En alt kısma iniyorum. En alt kısımda daha önceden yazdığımız set mode, build floor ve bulldoze, bu iki e, metodun içerisinde de wall ile ilgili bir işlem yapılmadığı için build mode is objects her ikisinde de false değerine çekilsin. Ötekine de aynı şeyi yapıyorum. Build mode is objects eşittir false ama bu yapıya benzer bir metot daha yazıyorum şimdi. Yine public olacak. Geriye bir değer döndürmeyen. Set mode isim yine benzer ötekilere, alt çizgi build wall bu sefer. Ve bunun içerisinde şimdilik sadece bunun için özel olarak tanımladığımız build mode is objects değeri bu sefer de true'ya çekilecek. Böylelikle birbirlerinden ayrıştırmış olduk. Bulldoze ve build floor'u build wall'dan ayrıştırmış olduk şu değişken sayesinde. Bu derste gerçi deneme yapamayacağız ama mümkün olduğu kadar hazırlıkları tamamlamaya çalışacağım. Bir başka yapacağımız işlem, daha önceden oluşturduğumuz sağ tarafta yine Models klasörünün altındaki installed object C Sharp dosyasını ekrana getiriyorum. Daha önceden onu sadece başlığını oluşturup bırakmışız. Şu süslü parantezini alt satıra indirelim ve biraz yazalım bu bu class yapısını. Bazı tanımlamalarımız olacak. Mesela tile cinsinden tile isimli, string cinsinden object type isimli bir başka değişken. Bunlar hep private. Float cinsinden movement cost isimli bir başka değişken. İki tane de integer. Birisi width, diğeri de height olacak. Integer height. Evet, şimdi bir constructor, public constructor yazalım. Public installed object parametre olarak dışarıdan gelen verileri kendi aynı tipte ve isimde olan e, değişkenlerine yükleyecek. Onun için mesela string cinsinden object type, float cinsinden movement cost, aynı isimleri kullanıyorum hep. E, hatta ilk değeri bile var bunların. Mesela bir olsun. bir f, pardon. Devam ediyoruz. Bitmedi henüz. Integer width bir ve o da e, integer olduğu için bir değerini verdik. Ve son olarak height için de yine eşittir. Belirtilmediyse ilk değerini bir olarak kullansın dedik. İçerideki yapılacak işlemle işte bunları tek tek bu objenin kendi aynı isimli değişkenlerine yüklemesini yapmak eşittir. Parametre ile gelen object type. Bu instance'ın movement cost değeri eşittir. Parametre ile gelen movement cost. This nokta width eşittir width ve this nokta height eşittir height diyoruz. Buna benzer şekilde, yani bu constructor'a benzer şekilde bir de Protected olmak üzere bir atama, bir eşitleme işlemi yaptığımız zaman aynı cinsten iki obje arasında içindeki private değişkenlerin de ötekine aktarılabilmesi için bir metot yazıyoruz. Installed object cinsinden proto diyelim, virgül tile cinsinden tile. Şöyle olacak işlem bu sefer. Bu objenin, bu instance'ın daha doğrusu obje type değeri, değerini proto'nun, yani diğer objenin, instance'ın aynı isimli değişkeninden alsın. Bunu her biri için yapacağız. This nokta movement cost eşittir proto nokta movement cost. This nokta width eşittir yine proto nokta width. Bir de height var. Onu da yazalım. Height eşittir proto nokta height. Ayrıca tile için atamayı yapalım. Tile ve installed object henüz tanımlamadık ama tile için sonra tanımlayacağız. Ama şimdi varmış gibi onun da üzerine e, bu instance'ın kendisini yüklüyorum. Alt kırmızı çizgili olacak. Sonradan düzelecek. Kontrol S ile kaydettim. Biraz önce belirttiğim gibi bu dersimizde elle tutulur bir deneme yapamayacağız ama hazırlıklarımızı yapıyoruz şimdi. Mouse controller içerisinde bir son değişiklikle bu dersimizi tamamlayacağım. Yukarıdaki mouse controller C Sharp dosyasına geçtim. Onda Update Dragging içerisinde, şu Update Dragging metodu içerisinde e, şu Get Mouse Button Up kontrolünü yaptığımız bölümde daha önceden eğer T null değilse şu atamayı yapıyorduk. Burayı biraz çeşitlendireceğiz. Şöyle bir if daha e, koyacağız içeriye. O if ifadesi şöyle olacak. Biraz önce oluşturduğumuz build mode is objects değeri, yazmam şart değil ama eşittir true ise yapılacak işlemler belirtilecek. Değilse orayı şimdi boş bırakıyorum tabii, onunla ilgili bir işlemimiz yok. Şu değilse dediğimiz kısımda da daha önceden bulunan T'nin type değerinin build mode tile ile belirlendiği kısmı o else grubunun içerisine alıyorum bu şekilde. Böylelikle neyi eklemiş olduk? Şu grup yoktu biraz önce. Burada sadece t nokta type eşittir build mode tile kısmı vardı. Biz onu şu şartın else kısmının içerisine aldık. Daha sonradan da if'in kendi kısmını da e, gerekli kısmını dolduracağız. Şimdilik boş bırakıyoruz. Zaten e, bu dersimizde yapacaklarımız tamam. Kontrol S ile kaydettim. E, bir sonraki derste yine e, kaldığımız yerden devam edeceğiz ve o derste e, bir deneme de yapabileceğiz en son. Yani ekranda e, çalıştırdıktan sonra nasıl şimdi bir takım circle'lar çizdirebiliyor isek e, onun yerine e, duvarlar çizdirebileceğiz. Play moduna izin vermiyor çünkü e, halletmemiz gereken başka işler var. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.